18 yaşında bir genç gibi gelişmektedir zafer. Kimlerine göre kötüdür ölüm, kimlerine göre ölümü güzelleştirir ölen, kimlerine göre ecel, kimlerine göre 90 gün örülen direniş. Ölüm canlanan yaşamdır kaypak kayalarda. Bir çağlayan ve yüreğimizin isyanı ve bir alev munzur bile söndüremez bu yangını. Diyarbakır'da bir kaya sanki yükselmiş aya. Diyarbakır'da bir zindan, zindanda kaypak kaya. Nasıl ki sevgiyle kucaklamış ölümü, nasıl ki 90 kere 24 saat katlanmışsa acıya, nasıl ki haykırmışsa kinini, tükürmüşse suratlarına suskunluğunu, bize de anmak düşer coşkuyla. Vurdu gövdesini karanlığın zemherine ve daldı ışık yürek penceresine. Ey benim cevahirim, ey benim dişleri kenetlim, coşkun ırmağım, ser verenim, sır vermeyenim. Durmadı coşkun akan ırmağın, susmadı yoldaşlarına bıraktığın ve namlusuna yüreğini sakladığın, ne o zindanlardaki sesin ne de nefesin, hala gitmiş değil hücre karanlığından. Her düşen düştüğü yere çıktı göğsünü gere gere. Bilinen o ki kesilince bileklerin, sökülünce tırnakların, ödü koptu puşların. Her Mayıs'ta vurdular bizi, yine de yaşattık kendimizi. Attılar bizi hasretin koynuna, boğmak istediler bizi hasrete. Oysa ne kadar güzeldir bizimle hasret sürmüş, filiz vermiş içimizde sevdan. Hani kurşun sıksan parçalanır gece, hani uzatsan elini aya gölge düşer. İşte böyle güçlenecek kıvılcımlarla yürüyen mazin. Ve halkın koynunda bir incir gibi gelişmektedir zafer. Biz de gördük küçük adamları, köhnemiş silahlarıyla saldıranları. Biz de yaşadık acıları sevince boğan direnişleri. Elbette ki vardır bir diyeceği yaktığımız tarihin. Elbette unutulmaz direnişin senin. Çünkü büyüyüp gelişmektedir zafer. Bir yangın gibi taşıyıp durduk suramızda cevahirini. Sen ki okyanusta damla, işkencede denizdin. Ey günü uyandıran toprakla söyleşen rüzgar! Ey halkımın yaralı gülü, sol yanımın kıvılcımı! Ey gökteki ay, dağdaki kaya, İbrahim Kaypakkaya! Onlar yoruldu 90 günü saya saya. Bıkan onlardı, onlar şaşırdı. Can çekiştikçe yaşamaya, bulutlar yağmura, karanlıklar aydınlığa, bugünler yarına, yarınlara mahkumdu. Ve yüzleri gülmez, vurdukları ölmez. Gökteki ay, dağdaki kaya, İbrahim Kaypakkaya, devran geriye dönmez.
Yürüyoruz coşkuyla iktidara, yaraları sağlıklı sara sara. Yürüyoruz coşkuyla iktidara, yaraları sağlıklı sara sara. Mücadele, azimle aydınlıkta. Yöneliyor varıyor isyanlara, yöneliyor varıyor isyanlara. Tutuşturdu kıvılcımlar bozkırı, yükseltti gerilla şanlı bayrağı. Tutuşturdu kıvılcımlar bozkırı, yükseltti gerilla şanlı bayrağı. Kavgasını şehitlerden devraldı. Ağa patronu büyük korku sardı. Ağa patronu büyük korku sardı. Ölümsüzleşti kavga neferleri, anıyor Türkiye emekçileri. Ölümsüzleşti kavga neferleri, anıyor Türkiye emekçileri. Aktı kırdan kente kavga seri. İbo kavgamızın ölmez önderi, İbo kavgamızın yüce neferi. İktidarlar namlulardan çıkacak, ağa patron devleti yıkılacak. İktidarlar namlulardan çıkacak, ağa patron devleti yıkılacak. Parça parça, parça parça iktidar kurulacak. Zulüm soygun işkence son bulacak. Zulüm soygun işkence son bulacak. Zulüm soygun işkence son bulacak. Zulüm soygun işkence son bulacak.